Selamun aleyküm değerli Konya Toptancılar sitesi esnaf kardeşlerim. Sizler için yapılan kameralar şu anda hizmete sunulmuştur. Hırsızlardan, kötülüklerden, kötülerden korunmak için Allah'ın izniyle böyle bir sistemi gerçekleştirdik. Siz değerli esnaf kardeşlerime böyle bir hizmeti sunmaktan gurur duyuyorum. İşiniz rast gelsin, helalından bol kazançlar diliyorum. Hayırlı günler, hayırlı ömürler, sağlıklı ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Daha güzel hizmetlerle buluşmak dileğiyle tekrardan sevgiler, saygılar sunuyorum.